Tıp tarihinde on milyonda bir görülen bir olay Esra Erol'da programında yaşandı. İkiz bebekler doğdu, D N A testi yapıldı. Sonuç geldiğinde doktor bile inanamadı. İkizlerin babaları farklıydı. Ama kimse bilmiyordu ki bu bilimsel mucize aslında bir ailenin daha da güçlenmesine yol açacaktı. Bu hikayeyi duyduğunuzda önce şaşıracak, sonra duygulanacak, en sonunda da umut dolacaksınız. Çünkü bu sadece bir D N A testi değil, sevginin bilimsel gerçekleri aşmasının hikayesidir. Betül Hanım ve Veysel Bey Yurulmaz, on iki yıllık evli bir çiftti. Hayatları normale dönüyor gibi görünüyordu. Ta ki o D N A sonuçları gelene kadar her şey birkaç ay önce başlamıştı. Betül Hanım hamile kaldığını öğrendiğinde hem sevinmiş hem de endişelenmişti. Çünkü geçmişte yaptığı bir hata vardı. Kocasından gizlediği bir ilişki, Özge Çelik ile olan o kısa ilişki Betül Hanım'ın vicdanını yıllardır rahatsız ediyordu. Ama kimseye söylememişti. Ta ki ikiz bebekleri doğana kadar. Bebekler dünyaya geldiğinde Veysel Bey çok mutluydu. İkiz babası olmuştu ama Betül Hanım'ın içinde bir kurt vardı. Ya bebeklerden biri Özge'ninse? Günler geçtikçe endişesi arttı. Bebeklerden biri Veysel'e benziyordu ama diğeri, diğeri hiç benzemiyordu. Ne Veysel'e ne de kendisine. Veysel Bey de fark etmeye başlamıştı. Betül, bu bebek bana hiç benzemiyor, diyordu. Belki annemin tarafına çekmiştir diye cevaplıyordu Betül Hanım korkuyla. Şüpheler büyüdükçe Veysel Bey bir karar aldı. D N A testi yaptıracaktı. Betül Hanım bu teklifi duyduğunda kalbi durdu. Artık gerçek ortaya çıkacaktı. Neden D N A testi diye sordu Betül Hanım sesi titreyerek. Çünkü bu bebek bana hiç benzemiyor Betül, dedi Veysel. Benim çocuğum mu değil mi bilmek istiyorum. Test yapıldı. Numuneler laboratuvara gönderildi. Betül Hanım her gün kabus görüyordu. Veysel Bey ise cevapları merakla bekliyordu. Ve sonunda o gün geldi, telefon çaldı. Laboratuvardan arıyorlardı. Sonuçlar hazır, dediler. Ama bu sonuçları doktorunuzla görüşmenizi öneriyoruz. Çünkü durum biraz karmaşık. Karmaşık mı? Ne demek karmaşık? Betül Hanım ve Veysel Bey hastaneye koştular. Doktor Mehmet onları kabul etti ve zarfı açtı. Bay Yurulmaz, Bayan Yurulmaz, dedi doktor. Bu sonuçlar çok nadir bir durumu gösteriyor. Tıp literatüründe çok az örneği var. Ne demek istiyorsunuz doktor diye sordu Veysel Bey. Doktor derin bir nefes aldı. İkiz bebeklerinizden biri sizin çocuğunuz Bay Yurulmaz ama diğeri, diğerinin babası farklı. Stüdyoda sessizlik oldu. Veysel Bey donup kalmıştı. Betül Hanım ağlamaya başladı. Bu nasıl mümkün olabilir diye sordu Veysel. İkizler aynı babadan olmaz mı?
Normalde evet, dedi doktor. Ama bu duruma tıpta süperfetasyon deniyor. on milyonda bir görülür. İki yumurta farklı zamanlarda, farklı babalardan döllenir. Esra Erol araya girdi. Yani bilimsel olarak bu mümkün müdür? Evet, dedi doktor. Çok nadir ama mümkün. Kadın yumurtlama döneminde birden fazla yumurta bırakabilir. Ve bu yumurtalar farklı zamanlarda, farklı kişilerden döllenir. Veysel Bey Betül'e döndü. Betül, dedi sesi titreyerek. Bana açıklaman gereken bir şey mi var? Betül Hanım artık saklayamazdı. Gözyaşları içinde anlattı. Özge Çelik ile olan ilişkiyi, o kısa birlikteliği, vicdanının nasıl rahatsız olduğunu. Bir hafta sonra seninle barıştık Veysel, dedi ağlayarak. Ben seni hep sevdim. O sadece bir hataydı. Ama şimdi, şimdi bu bebek... Veysel Bey ayağa kalktı. Stüdyodan çıkmak istedi. Ama Esra Erol onu durdurdu. Veysel Bey, dedi Esra Erol, lütfen oturun. Şimdi en zor kararınızı vereceksiniz ama unutmayın, bu bebekler masum. Onlar bu durumu seçmediler. Veysel Bey oturdu. Başını ellerinin arasına aldı. Uzun bir sessizlik oldu. İki bebek var, dedi Esra Erol yumuşak bir sesle. Biri sizin biyolojik çocuğunuz, diğeri ise, diğeri de masum bir bebek. Şimdi siz ne yapacaksınız? Veysel Bey başını kaldırdı. Gözleri doluydu. Ben, ben ne yapacağımı bilmiyorum, dedi. Program uzmanı araya girdi. Veysel Bey, biliyorum çok zor ama şunu düşünün. Bu bebekler ikiz olarak dünyaya geldiler. Birlikte doğdular. Birbirlerini tanıyorlar. Onları ayırmak doğru mu? Ama o bebek benim değil, dedi Veysel. Başka birinin çocuğu. Evet, dedi uzman. Biyolojik olarak değil ama babalık sadece D N A değildir Veysel Bey. Babalık sevgidir, sorumluluktur, fedakarlıktır. Esra Erol ekledi. Veysel Bey, sizce o bebek suçlu mu? O hiçbir şey yapmadı. Masum bir bebek ve ikiz kardeşiyle birlikte büyümesi gerekmiyor mu? Veysel Bey Betül'e baktı, sonra doktora baktı, sonra stüdyo izleyicilerine baktı. Herkes onun kararını bekliyordu. Uzun bir sessizlikten sonra konuştu. Ben, ben bir soru soracağım, dedi. Eğer bu bebekleri ayırırsak onlara ne olur? İkiz bebekler güçlü bir bağa sahiptir, dedi doktor. Birbirlerini tanırlar, birbirlerine ihtiyaç duyarlar. Ayırmak onlar için travmatik olabilir. Ve eğer ben ikisini de kabul edersem, diye sordu Veysel. O zaman, dedi Esra Erol, hem bir baba hem de bir kahraman olursunuz. Veysel Bey ayağa kalktı. Stüdyoda herkes nefesini tuttu, Betül Hanım'a baktı.
Betül, dedi, bana ihanet ettin, beni yaraladın ve bu acı çok derin. Betül Hanım başını eğdi, ağlıyordu. Ama, dedi Veysel sesi kırılarak, bu bebekler masum. Onlar bizim hatalarımızın kurbanı olmamalı. Stüdyoda alkış sesleri yükselmeye başladı. Ben, dedi Veysel gözyaşlarıyla, ben her iki bebeğin de babası olacağım. Çünkü babalık D N A testi değildir. Babalık sevgidir. O an stüdyo ayağa kalktı. Herkes alkışlıyordu. Betül Hanım kocasına sarıldı. Seni affedebilir misin diye sordu. Affetmek zaman alacak, dedi Veysel. Ama bu bebekler için, bu aile için deneyeceğim. Esra Erol'un gözleri dolmuştu. İşte bu, dedi. İşte bu sebepten yalnız değilsiniz diyoruz. Nefes aldıkça umut hep var. Doktor Mehmet de ekledi. Veysel Bey, siz bugün sadece bir karar vermediniz. Tıp dünyasına da bir ders verdiniz. Sevgi her şeyi yenebilir. Program sonrasında bu olay tüm Türkiye'de konuşuldu. Tıp dergileri bile bu vakayı yayınladı. Çünkü hem bilimsel bir mucize hem de insani bir zafer olmuştu. Ama hikaye burada bitmedi. Bir yıl sonra aynı aile tekrar programa geldi. Bu sefer tamamen farklı bir havayla. Veysel Bey iki bebeği de kucağında taşıyordu. İkisi de gülümsüyordu, mutluydular. Nasıl gidiyor? Diye sordu Esra Erol. Harika gidiyor, dedi Veysel. Artık ikisi de benim oğlum. İkisini de aynı şekilde seviyorum. Peki zorluklar olmadı mı? Diye sordu Esra Erol. Oldu tabii, dedi Veysel. İlk aylarda çok zorlandım. Bir bebeğe bakarken diğerini düşünüyordum ama sonra anladım. Onlar sadece bebekler. Masum, sevgiye muhtaç bebekler. Betül Hanım da ekledi. Veysel bağışladı beni. Çift terapisine gittik. Evliliğimiz şimdi çok daha güçlü. Ve en önemlisi, dedi Veysel gülümseyerek, bu çocuklar birbirlerini çok seviyorlar. Onları ayırmak büyük hata olurdu. Esra Erol onları dinlerken gülümsüyordu. Görüyor musunuz, dedi izleyicilere dönerek. Bir yıl önce burada bir D N A şoku yaşandı. Bilim dünyası şaşırdı ama sevgi galip geldi. Veysel Bey babalığın ne olduğunu gösterdi. Betül Hanım da hatalarının bedelini ödedi ama aynı zamanda affedilmeyi hak etti. Stüdyo tekrar alkışlarla doldu. Çünkü bu sadece bir başarı hikayesi değildi. Bu, insanlığın, sevginin ve babalığın gücünün kanıtıydı. Program sonunda Doktor Mehmet tekrar söz aldı. Bu vaka, dedi, tıp literatürüne Yurulmaz vakası olarak geçti. Hem süperfetasyon örneği hem de sosyal babalık örneği olarak.
Dünya çapında tıp dergilerinde yayınlandı. Ve en önemlisi Veysel Bey'in kararı benzer durumda olan pek çok aileye ilham verdi. Esra Erol da ekledi. Biliyorsunuz bu program on yıllardır yayında. Binlerce hikaye gördük ama bu, bu gerçekten özel. Çünkü Veysel Bey sadece bir karar vermedi. O, topluma babalığın ne olduğunu öğretti. Sosyal medyada da bu hikaye günlerce konuşuldu. Milyonlarca kişi Veysel Bey'i kutladı. İşte gerçek kahraman bu diye yazıyorlardı. Ama en güzel yorum şuydu. Veysel Bey D N A testiyle başladı ama sevgi testiyle bitirdi ve sevgi testini geçti. Tıp camiası da bu olayı yakından takip etti. Genetik uzmanları, çocuk psikologları, aile terapistleri, herkes Yurulmaz ailesinin hikayesini örnek gösterdi. Sosyal babalık, biyolojik babalık kadar değerlidir, dedi bir uzman. Veysel Bey bunu kanıtladı. Bir başka uzman da ekledi, İkiz bebekleri ayırmak onlar için travmatik olabilirdi. Veysel Bey hem bilimsel hem de duygusal olarak doğru kararı verdi. Betül Hanım'ın ailesi de bu süreçte çok destekleyici oldu. Veysel bizim için artık bir kahraman, dedi Betül'ün annesi. Kızımı affetti, torunlarımızı korudu. Veysel Bey'in ailesi de zamanla kabul etti durumu. Başta şoke olduk, dedi Veysel'in annesi. Ama oğlumun kararı o kadar asil ki onu desteklemekten gurur duyuyoruz. Ve bebekler büyüdükçe gerçekten de birbirlerinden ayrılmaz oldular. Her şeyi birlikte yapıyorlar, birbirlerine bağlılar. Onları izlerken anlıyorum, diyor Veysel Bey. Bu kararı vermek zorundaydım. Onlar sadece kardeş değil, ikiz kardeşler. Birbirlerine ihtiyaçları var. Betül Hanım da her gün minnettar. Veysel bana hak etmediğim bir şans verdi, diyor. Her gün ona bunu kanıtlamaya çalışıyorum. Bu hikaye bize şunu öğretti. Bazen hayat bize en zor testleri verir. D N A testleri, ihanet şokları, bilimsel mucizeler. Ama asıl mucize insanın sevgiyle, affetmeyle, fedakarlıkla neler yapabileceğidir. Veysel Bey o gün sadece bir karar vermedi. O, babalığın ne olduğunu tanımladı. D N A değil, sevgi, biyoloji değil, sorumluluk. Ve Betül Hanım da ikinci bir şans buldu. Hatalarının bedelini ödedi ama aynı zamanda affedilmeyi hak ettiğini gösterdi. İki bebek şimdi mutlu bir ailede büyüyor. İkisi de Veysel Bey'i baba olarak biliyor. İkisi de seviliyor, korunuyor. Çünkü bazen bilim şok eder ama sevgi iyileştirir. Bazen D N A gerçekleri söyler ama kalp mucizeler yaratır. Esra Erol'un dediği gibi nefes aldıkça umut hep var ve sevgi her zaman galip gelir. Bu hikayeyi izlediğiniz için teşekkürler. Unutmayın, siz de yalnız değilsiniz.